Ne oldu ya?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ha şey oldu ya, tanıdık bir ses geldi sanki de tanıdık oldu yani.
Ya bırak sesi hadi.
Tamam ya. Ha biz onu bilmiyoruz ya. Biz onu hiç düşünmedik ya. Bizim kafamız o kadar basmıyor yani. Alarm falan vardır diye böyle bir şey denedim.
Bir şey söyleyeceğim. Ne olur uzatma Cankoç'um.
Yoksa onu ben de kaldırdım.
Uzatma. Hadi topuk.
Topukmuş.
Of Allah'ım. Haydarlandım. Tansiyonum düştü yemin ediyorum ya. Ya biz ne yapıyoruz burada ya? Zenginliği de asaleti de yerin dibine basın. Bu neymiş ya? Biz bunun adamı değiliz ki bir hallerimize bak. O neymiş?
Ya
İyi, bu yemekleri de yenmez ki bunların. Biz ne yapıyoruz burada?
boş. Ya ben sana söyledim Mecnun yani. Beni dinleyen kim?
Bu nedir ya? E ben senin için yaptım.
Ay ay üf, niye, niye benim için yapıyorsun? Neyi benim için yaptın?
E çünkü dedim ki ya ne bileyim ben bu insanların içine girelim. Onlar gibi görünürsek biraz çevren genişler. Efendim ondan sonra da işlerim biraz değişir, düzelir diye şey yaptıysam ben.
Ama böyle bir şey hiç gerek yok ki. Yani biz daha önce de hani geldiğimiz yer belli. Sonuçta kendi ayaklarımız üstünde durmadık mı böyle yerlere girmeden? Yine aynı şey yapabiliriz bence yani. Ne alakası var? Takıldın ona, boş ver onu.
O gofret midir nedir o ya?
Ay o balık balık boş ver, yenmez onlar.
Balık mı?
Ha.
Babamı da üzdüm aptal gibi ya.
Ha. İskender. Ee, şöyle yapalım. Bak şimdi gidelim ilk önce İskender amcaya anlatalım, bir özrümüzü dileyelim falan filan. Ondan sonra gidelim bir sıcak bir çay koyalım falan.
Çay mı?
Ha, böyle sıcak sıcak bir, bir anlamlı bir şeyler yapalım.
Vallahi mi ya?
Geliyor. Geliyor.
Nasıl yok? Ay saçmalama, kim ne? Bu nezih ortamda kim çalabilir?
Niye bize öyle yapıyor ya?
<clears throat> ben ben şu an çok gerildim ya.
Ha.
Herkes bize mi bakıyor şu anda?
Bir şeyler yapıyor öyle.
Evet.
Ha şişti patlayacağım şimdi. Ah şişti patlayacağım şimdi. Uh, az kalsın piyastos oluyorduk ha. Vallahi piyastos oluyorduk. Vallahi oluyorduk. Ne yapacağız şimdi?
Oy. Ay neyi ne yapacağız işte? Yüzüğü vereceğiz. Parayı al. al.
Ah.
Ne oldu?
Şey, sende mi ya yüzük?
Yüzük nerede ya?
Sende mi?
Yüzük sen de, sen aldın yüzüğü.
Ya işte tamam ben aldım da...
Yüzüğü sen aldın, topuk topuk havalı şeyler, hadi. Çıkar yüzüğü.
Yok şimdi.
Bana bak, o yüzüğün üstüne yatacaksan hakikaten çok kötü bir numara bu. Çok ayıp, çok eski, çok bayat bir numara bu.
Aşk olsun ya. Ben öyle bir insan mıyım?
Ben çok gerildim şu anda ya.
Ya tamam, niye geriliyoruz canım? Allah Allah, biz mi çaldık yüzüğü? Bize ne?
Ya hayır biz çalmadık da işte ben hep böyle oluyorum ya. İlkokuldan beri biri kalemtıraşını kaybetse çantasından çıkacak diye altıma şu anda bile yapmış olabilirim.
Ben de şey yapıyorum böyle, hep panik oluyorum mağazadan çıkarken alarm edecek, benim üstüme kalacak. Ben, ben de ondan korkuyorum hep.
Çok kötüyüm ben. Tansiyonum düştü. Ayakta zor duruyorum. Beyazladım mı? İyice beyazladım mı? Herkes bana bakıyor gibi geliyor şu anda.
Hayır bir şey yok.
Allah'ım yer yarılsa da içine girsem şu anda.
Var mı?
Yerin içine girsem. Allah! Ah! Ay, Allah kadı, Allah kahretmesin ya. Dizlerim patlıyordu. Yer yarıldı içine girdim yine ya. Ay Allah'ım ben neden bu kadar içten diliyorum ki acaba? Yerin dibine gireyim diye ne kadar... Sen ne yapıyorsun burada?
Ya ev çok gürültülüydü. Hiçbir şey yazamıyordum. Ben de buraya geldim.
Ev gürültülüydü, hiçbir şey yazamayıp buraya mı geldin?
Hı.
Başka bir yere gideydin, buraya ne geldin? Git kütüphaneye, burada ne işin var ya? Burası ne kadar pis biliyor musun? Buz gibi. Yemin ediyorum için için kuruyacak soğuktan. Kalk kalk, durulur mu burada? Çiyan vardır, yılan vardır, sıçan vardır. At var at, arkadan nallı nallı geliyor. Duyuyorum seslerini. Yürü, burada durma. Sıtma girecek içine yemin ediyorum ben. Üf, leşin içinde bir seninle uğraşmadığım kalmıştı ya. Geç sen, geç şöyle yerine. Geç abicim, geç. Geç yerinde güzel güzel yaz, çalış işini yap ya. Dede sen de kapat televizyonu. Kapat televizyonu. Adam çalışamıyor, böyle kafasına girmiyor. Ben gidiyorum şimdi. Bu kadar mezun içinde uğraştığın şeye bak ya.
Nereye gitti acaba? Kim bilir nereye gitti, nereden gelecek yani gerçekten.
Ne konuştum ya, ne konuştum ya. Ne haber?
Ay Mecnun neredesin ya?
Bir şey yok ya, yer yarıldı içine girdim.
Ee?
He o işte yani.
İyi.
Ne var, bir şey kaçırdın mı?
Yok işte öyle bakıyorlar hala.
He.
Siz çaldınız yüzüğü.
Ya biz niye çalıyoruz yüzüğü ya?
Tabii. Ee, Sena Hanım ve Alp e, yüzüğü bize gösterdikten sonra hep beraber buraya geçtik. Ama sen o ara bir kayboldun.
E ben işte o arada soy ağacımızı bulmaya gittim ya.
Duyuyor musun söylediğini yani?
Zaten babası da artan yemekleri cebine doldurdu.
Pis fakirler ya. Fakirler efendim. Asil değiller bir kere.
Ee, yeter be. Geldiğimizden beri bir asalettir, öyle bir muhabbetler gidip duruyor. Neymiş bu asalet? Allah aşkına görmek istiyorum ben ne olduğunu. Başka insanları hırsızlıkla suçlamak, böyle soy ağaçlarını asıp onları göstermek falan, zenginliğiyle hava atmak mı asalet? Kimi neyle itham ettiğinize dikkat edeceksiniz ilk önce.
Ha. Aynen. Siz bizi şeylerle mi karıştırdınız acaba? Tek başarısı zengin heriflerin çocuğu olmak olan adamlarla mı karıştırdınız? Benim adım Mecnun Çınar'sa ben o yüzüğü çalanı bulurum, yüzüğü de bulurum. Ben bu oyunu bozarım. Yürü gidiyoruz ya. Bu neymiş arkadaş?
Dur. Mecnun bir şey soracağım. Sen niye bu kadar çabuk gaza geliyorsun?
Ya hemen çok çabuk parlıyorum değil mi? Niye öyle oluyor ya?
Hı. Hayır ben yani ayarlamışım. Adamların ağzının payını vermişim. Utanacaklar söylediklerinden. Özür dileyecekler belki bizden. Bir anda attın kendini ortaya. Ben işte yüzüğü çalanı bulacağım falan diye. Nasıl bulacaksın artık onu da anlamadım.
Ya e, yüzüğün şekli az biraz aklımda benim ya. Acaba sanayiye gidip onun çakmasını yaptıramaz mıyız ki? Öf, ne yapacağım şimdi ya? Keşke nereye koyduysanız oradadır deseydim ya. Arkadaşım nereye koyduysanız gidin oraya bakın. Bana ne soruyorsunuz desem mesele kapanacaktı ya. Ben nereden bulacağım bu yüzüğü? Kendi kendime konuşurken aptal gibi kız kaçtı ya. Dur nereye gittin ya?